Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu şahane modelinin motiflerini size göstereceğim arkadaşlar. Motifler Tunus işkembedir arkadaşlar. Bu normal bunun videosunu Allah nasip ederse sizlerle paylaşacağım modelin hepsini. Ama video fazla uzun sürüyor. İlk önce motifleri bir paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Ondan sonra hırkanın kendisini de paylaşacağım. Allah nasip ederse. Bu öndür. Hırkamın önünü bu şekilde Instagram'da bir arkadaşım örmüştü. Ben de orada gördüm. Baktım hiç YouTube'da videosu da yoktur arkadaşlar. Videoyu da sizlere çekmek istedim arkadaşlar. Bu önüdür. Bu da kolu. Siz istediğiniz büyüklüğünde örebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz biraz daha küçük yapın. İsterseniz bunları bir tane yapın arkadaşlar. Bu koldur. Kolun böyle tam dirseğine diktim bir tane üçgen şekilde. Şimdi ben bu motifleri toplam dokuz tane motif hırkamıza yetiyor arkadaşlar. İstediğiniz rengi örebilirsiniz. Ben bu şekilde ördüm. Mavi var. Kapalı mavi, bordo, turuncu, yeşil, sarı. Bu da açık yeşildir arkadaşlar. İlk önce yirmi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir zincir de fazla çekeceğim. yirmi bir bu. So, arkada bir zincirimiz kalsın arkadaşlar. Örgümüz sökülmesin diye. Şimdi bu ilmekleri hepsini ilk önce alttaki sırayı ilmeklerimizi hepsini topluyoruz. Birinci sıramız Tunus'un düz tekniğidir. İkinci sırada işkembeyi veriyoruz arkadaşlar.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi tane ilmeğimi topladım arkadaşlar. Şimdi hepsini birer birer kapatacağız. Bu bizim alt sıramızdır. Alt sırayı bitirdim. İkinci sırada arkadaşlar. İkinci sırada baştaki ilmeğiyle artma hiç yapmıyoruz arkadaşlar. Baştaki ilmek zaten şişimizin üstünde. İki ilmek bu şekilde topluyoruz. İki ilmek bir yaptık. Bir tane artma yap-, yapacağız bu şekilde. Önde tığımızın önünde getireceğiz. Tekrar iki ilmek bir yapacağız. Bir artacağız. İki ilmek bir yaptık. Artık iki ilmek bir yaptık. Artık iki ilmek bir yaptık. Sıra sonuna kadar bunu normalde lastiklerde de örüyorlar arkadaşlar. Tekrar bir tane artıyoruz. Son arkadaki ilmeğimizi, bunu dikkat ediyoruz arkadaşlar. Böyle tek bir ip almıyoruz. İki ipi beraber alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ilk baştaki ilmeğimizi tek başına kapatacağız arkadaşlar. Ondan sonra ikişer ikişer örüp geleceğiz. Sıra sonuna kadar iki ilmek bir yapıyoruz. Sıramızı kapatıyoruz. Bu modeli baştaki ilmeği bozdurmasak işkembe kendiliğinden gidiyor arkadaşlar. Baştaki ilmek zaten şişin üstündedir. Alt sırada ilk başta iki ilmek bir yaptık. Bu sefer iki, birinci ilmeğimiz tığımızın üstünde, ikinci ilmeği öreceğiz. Artma yapmadan iki ilmek bir yapıyoruz.
Artıyoruz. İki ilmek bir yapıyoruz. Üst üstten değiştiriyoruz arkadaşlar. Öyle yapıyoruz ki bu şekil gelsin. Açık mavide de göstereyim. Eğer başta anlattığım ilmeği dikkat ederseniz bu şekil kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Motifimiz on iki sıradır. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha büyük yaparsak hırkamızı boğacak. Bu sefer son ilmeğimizi artmamızı yapıyoruz. Bir tane kaldı. Bu bir ilmeğimizi örüyoruz. Sondaki ilmeğimizi iki ipi tığımızın üstüne aldık. Tek başına ördük. Sonra iki ilmek bir yaparak sıramızı kapattık. Sonuna kadar ördüm tekrar. Baştaki ilmeği bu sefer iki ilmek bir yapacağım. Tığımızın üstündeki ilmek zaten kalıyor arkadaşlar. iki ilmek bir yapıyorum. Başta artma yapmıyoruz. İlk önce iki ilmeğimizi bir yapıyoruz. Sonra artma, artmamızı yapıyoruz. Tığımızın üstüne aldık ipimizi. iki ilmek bir yaptık. Arttık. iki ilmek bir yaptık. Arttık. iki ilmek bir yaptık. Yalnız artmamız da bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Böyle önden parmağımızla tutuyoruz. Elimiz alıştığı zaman çok basit bir şekilde örebileceksiniz arkadaşlar. Bu sefer sonunda iki ilmek oluyor. Bir sırada bir ilmek kalıyor. Bir sırada iki ilmek oluyor arkadaşlar. Artıyoruz. Son ilmeğimizi örüyoruz. Son ilmeği tek başına kapatıyoruz. Diğer ilme, diğer ilmeklerimizi ikişer ikişer kesiyoruz. Sıramızı bitiriyoruz. Ben bu Tunus işin yapılışını çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Çok çabuk da örüyorum.
İşim yoksa neredeyse bir hırkayı iki günde bitiriyorum. Şu an sonuna geldim arkadaşlar. Bu sefer yine bir tane öreceğim. Bir sırada bir ilmek örüyoruz. Sonra iki ilmek bir yapıyoruz. Bir sırada da ta başta iki ilmek bir yapıyoruz. Bu sefer bunu çok dikkat edin arkadaşlar. Önüme bir ilmek geldi. İki ilmeğimi de bir yapacağım. Bir tane artacağım. İki ilmeği bir yapacağım. Bir tane artacağım. İki ilmek bir yaptım. Bir tane arttım. Örgümüz bu şekildedir arkadaşlar. Bu Tunus işi işkembe diye adlandırmışlar arkadaşlar. Kim koyduysa da çok güzel bir isim koymuşlar. Tam ortaya çıktı modelim. Evet arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır motifimiz. Motifimiz on iki sıradır. Burada da size göstereyim. on iki sıra ördüm. Bitirdim arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.